Kuruluş Osman'ın 187. bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölüm 9 Nisan Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktır. 186. bölümde kadrodan önemli vedalar yaşanılmıştı. Ve yeni bölümde de yaşanılan vedaların yerini doldurmak için kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Tahminlerimize göre yeni bölümde kadroya Moğol karakterleri de dahil olacaklardır. Şu anda Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması kesinleşen oyuncular sırasıyla şunlardır. Birinci oyuncu Tayanç Ayaydın, ikinci oyuncu Sinan Tuzcu, üçüncü oyuncu da Şahin Çelik'tir. Tahminlerimize göre bu oyunculardan biri Moğol karakterine, diğerleri de Bizans karakterlerine hayat verebilirler. Önümüzdeki bölümlerde Moğolların tamamen kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Moğollar tamamen kadroya veda ettikten sonra Osman Bey'in tek hedefi Bursa civarındaki kaleleri fethetmek olacaktır. Bundan dolayı kadroya yeni Bizans tekfuru ile Bizans komutanı karakterinin kesinlikle dahil olması gerekmektedir. Bu sezon 194. bölümde bitecektir. Dizinin 7. sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Bundan dolayı sezon sonuna kadar Osman Beylerin Bursa civarındaki kaleleri fethetmeleri gerekmektedir. Ayrıca sezon finalinde de Osman Bey'in Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Lakin tarihte Osman Bey ne kadar Bursa'yı kuşatmış olsa da Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa fethi yaşanılmamıştır. Aynı senaryonun dizide de yaşanacağını düşünmekteyiz. Ve yüksek ihtimalle sezon sonunda Osman Bey Bursa'yı fetih edemeyecektir. Dizinin 7. sezonunda da Orhan Bey'in yarım kalan Bursa fethini tamamlayacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde Holofira Hatun Müslüman olacaktır. Yüksek ihtimalle sezon sonunda da Orhan Bey ve Holofira Hatun'un bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Yeni bölümde de Osman Bey ve Bala Hatun kızlarının kim olduğunu öğreneceklerdir. Ayrıca birkaç bölüm içinde de Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Çoğu izleyiciler Malhun Hatun karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını beklemektedirler. Malhun Hatun'un tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünmemekteyiz. Zaten Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda ne Kuruluş Osman'da ne de farklı projelerde yer almak istemediğini belirtmiştir. Bundan ötürü Malhun Hatun'un kesinlikle kadroya dahil olacağını düşünmüyoruz.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde kadrodan önemli vedalar yaşanacaktır. Tahminlerimize göre Cerkutay Bey ölerek kadroya veda. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Köse Mihal karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünüyoruz. Zaten Köse Mihal karakterinin Bursa fethi zamanında Osman Beylere oldukça katkıları olmuştur. Bundan dolayı Köse Mihal'in kesinlikle kadroya dahil olması gerekmektedir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 187. bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölüm 9 Nisan Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktır. 186. bölümde kadrodan önemli vedalar yaşanılmıştı. Ve yeni bölümde de yaşanılan vedaların yerini doldurmak için kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Tahminlerimize göre yeni bölümde kadroya Moğol karakterleri de dahil olacaklardır. Şu anda Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması kesinleşen oyuncular sırasıyla şunlardır. Birinci oyuncu Tayanç Ayaydın, ikinci oyuncu Sinan Tuzcu, üçüncü oyuncu da Şahin Çelik'tir. Tahminlerimize göre bu oyunculardan biri Moğol karakterine, diğerleri de Bizans karakterlerine hayat verebilirler. Önümüzdeki bölümlerde Moğolların tamamen kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Moğollar tamamen kadroya veda ettikten sonra Osman Bey'in tek hedefi Bursa civarındaki kaleleri fethetmek olacaktır. Bundan dolayı kadroya yeni Bizans tekfuru ile Bizans komutanı karakterinin kesinlikle dahil olması gerekmektedir. Bu sezon 194. bölümde bitecektir. Dizinin 7. sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Bundan dolayı sezon sonuna kadar Osman Beylerin Bursa civarındaki kaleleri fethetmeleri gerekmektedir. Ayrıca sezon finalinde de Osman Bey'in Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Lakin tarihte Osman Bey ne kadar Bursa'yı kuşatmış olsa da Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa fethi yaşanılmamıştır. Aynı senaryonun dizide de yaşanacağını düşünmekteyiz. Ve yüksek ihtimalle sezon sonunda Osman Bey Bursa'yı fetih edemeyecektir. Dizinin 7. sezonunda da Orhan Bey'in yarım kalan Bursa fethini tamamlayacağını düşünmekteyiz.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde Holofira Hatun Müslüman olacaktır. Yüksek ihtimalle sezon sonunda da Orhan Bey ve Holofira Hatun'un bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Yeni bölümde de Osman Bey ve Bala Hatun kızlarının kim olduğunu öğreneceklerdir. Ayrıca birkaç bölüm içinde de Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Çoğu izleyiciler Malhun Hatun karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını beklemektedirler. Malhun Hatun'un tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünmemekteyiz. Zaten Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda ne Kuruluş Osman'da ne de farklı projelerde yer almak istemediğini belirtmiştir. Bundan ötürü Malhun Hatun'un kesinlikle kadroya dahil olacağını düşünmüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde kadrodan önemli vedalar yaşanacaktır. Tahminlerimize göre Cerkutay Bey ölerek kadroya veda. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Köse Mihal karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünüyoruz. Zaten Köse Mihal karakterinin Bursa fethi zamanında Osman Beylere oldukça katkıları olmuştur. Bundan dolayı Köse Mihal'in kesinlikle kadroya dahil olması gerekmektedir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.